Ay gene kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. <laughs> Çok komik değil mi Fatih Selim?
Abim. Aha mermi atıyor.
Ne kadar korktu Yavuz Emre. Aa, Yavuz Emre bu ne? Ay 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 robot arabamız geliyor. Kendi kendine gidiyor. Yavuz Emre şok oldu şu anda. Şaşkınlıkla takip ediyor. Ay bu neymiş annem? Ne kadar güzel bir robot araba. Düt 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 gidiyor. Fatih Selim kumandayla onu hareket ettiriyor arkadaşlar. Bakın onun sürücüsü burada. Yani bu arabanın sahibi işte bu çocuk. Bakın elindeki kumandayla istediği yöne çevirebiliyor arkadaşlar. Fatih Selim bakalım bu arabayı nerelere götürecek?
Bak.
Yavuz Emre çok merak etti.
Bak şimdi.
Ah Yavuz Emre bu ne? Ay düdüt. Aa korktu Yavuz Emre. Korkma annem korkma, bu bir robot. Del babası al benim oğlumu, korkmasın.
Oğlum ne oldu sana ya? Küçük oğlum ne oldu sana?
Ama Yavuz Emre korkuyor.
Gel babacığım.
Robottan korktu, gördünüz mü?
<clears throat>
Çok korktu hem de.
Gel sevelim bunu hadi gel.
Cici yap annem, cici.
Gel sevelim hadi biz bunu.
Cici. Bak.
Abisi getirsene sevelim biz onu.
Bak şimdi adamsız gitti.
Hareket edince korktu galiba. Bak cici.
Adamsız gidiyor şu anda.
Tamam gitme gitme, korkma anneciğim.
Batman arabası sana bir şey yapmaz babacığım. Batman o iyiler.
Sen tamam uzaktan bak anneciğim, sen uzaktan.
Çocukları koruyor.
Fatih Selim onu kullansın, beraber izleyelim o zaman.
Aha mermi atacak şimdi.
Mermisini atarken görelim. Of, bir tane daha fırlattı. Bir tane daha fırlattı. Üçüncüyü de fırlattı.
Bitti.
Üç tane mermisi vardı arkadaşlar.
Dört tane.
Dört tane. Tekrar atalım mı? Nereye konuluyormuş görelim. Fatih Selim onları bakalım alsın, tekrar yerleştirsin. Batman Mobile'ın böyle içine yuvarlak plaklarımız var. Onları koyuyoruz arkadaşlar.
Böyle koyuyorum.
Bakın buraya yerleştiriyor Fatih Selim. Sonra kapağını kapatıyor. Şimdi fırlatmaya hazırız. Haydi bakalım.
Kapanmadı.
Fırlat bakalım Fatih Selim şimdi.
Kapağını güzel kapat.
Bakın. Kapağı kapandıysa fırlatmaya hazırız. Bir, iki, üç ve dört. Bir daha fırlatalım mı?
Yok.
Son bir kez daha.
Ne yapıyor abi babacığım?
Şuraya yerleştiriyoruz. Bakın şöyle. Şuraya koyuyoruz. Ah, böyle yaparsak da robotumuz ayağa kalkıyor.
Manuel çalışıyor.
Bakın şimdi yükseldi. Ayağa kalktı. Ah, ah nereye gidiyor? Mermiler nereye uçuyor? <laughs> Aa, bir dakika, onu indirmen lazım yere galiba Fatih Selim.
Hı, şimdi oldu. Tamam otur yere.
Heh, şimdi oldu galiba. Evet.
Ateş.
Kapat. Evet. Şimdi üç.
Dört tane oldu.
Dördü de gitti mi?
Bir tanesi ikili attı.
Oo, ikili mi? Süpermiş.
Orada
Burada küçücük bir Batman var arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Aa, kapattı kendini, sakladı şuraya bakın. Şuraya saklandı. İşte burada. Ay kaçıyor. Arabamız kaçıyor.
Göreve gidiyoruz.
Göreve mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa, gidiyor arkadaşlar. Aldı başını gidiyor. Fatih Selim nereye götürüyorsun sen bunu?
Şimdi seninki nasıl meraklandı
Yavuz Emre de merakla takip ediyor şu anda onu. Babasına yapışmış.
Korkuyla ve merakla.
Babasına bakın, koala gibi yapışmış. <laughs> Yavuz Emre sen babana yapıştın mı korkudan?
Küçük oğlan benim. Ya orada çok değişik bir şey var ya.
Arkadaşlar.
Siyah bir şey. İçinde adam var.
Şimdi Fatih Selim.
Işıklar yanıyor.
Bak şimdi bu ayakta değil mi? Şöyle bir bakın, böyle toparladı kendini. Şimdi yukarı doğru kaldır bakalım. Geliyor geliyor geliyor. Dur bakalım. Şöyle şimdi ayağa doğru kalk. Bakın arkadaşlar, Fatih Selim bunları kumandayla yapıyor. Böyle yaptığı zaman bakın Batman buradan göründü. Kocaman bir robot oldu. Şurada kocaman tekerlekleri var. Sonra yavaş yavaş bakın kapandı ve araba haline dönüştü. Gidiyor mu şimdi böyle? Bak böyle isterse gidebiliyor. Yürüyerek de gidebiliyor mu? Böyle ayaktayken de gidebiliyor mu? Hadi gelsin bakalım. Işıkları yanıyor. Arkadaşlar nereye gidiyor bu robot? Vay vay vay. Ben şimdi kumanda haricinde de bunu size çalıştıracağım. Bakın. Fatih Selim şimdi kumandayla onu götürüyor ama istersek biz bunu elimizle kumandasız da çalıştırabiliriz.
Ama hareket etmiyor o zaman annesi.
Hareket etmesin ama hani yukarı aşağı doğru kalkıyor değil mi?
Evet.
Fatih Selim o nasıl oluyordu?
Hayır, adamsız da oluyor.
Hayır, kumandasız.
Adamsız, kumandasız, kumandasız. Bak kumandasız şu mavi düğmeye basarak da bunu yapabiliyoruz. Göster istersen. Bakın şu düğmeyi şöyle çevirdiğimiz zaman bakın toplandı. Şimdi bir daha çevir Fatih Selim düğmeyi.
Bir de ateş et.
Ah, atmaya başladı. <laughs>
Babacığım roketini de çıkarsana. Roketiyle de ateş etsin.
Şimdi tek roketiyle de ateş ediyor mu?
Roket.
O ne yapıyor öyle? Ah, bu da buraya tutunuyor mu?
Evet.
Bakayım. Bakın pençelerine tuttu.
Pençeleri de var.
Wow. <laughs> Mermileri de böyle böyle atıyor işte.
Bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada da bakın kolları var. Hareket edebiliyor. Çok güzel bir oyuncak arkadaşlar.
Ben bunu çok beğeniyorum.
Bence de çok güzel.
Bak ateş ediyor.
Muhteşem. Arkadaşlar bakın şimdi böyle bunu kaldırdığımız zaman sese bak. Bir daha. Ateş etti, gördünüz mü? Sesini yapıyor. Ateş etme sesi yapıyor.
Batman, Batman şu anda tutuluyor.
Batman burada tıkandı kaldı arkadaşlar. Fatih Selim'in Batman arabası arkadaşlar. Hem robot oluyor hem araba oluyor. Bu da çok büyük bir Transformers gibi.
Güzel mi Yavuz Emre?
Çok güzel.
Çok güzel ya.
Yavuz Emre sen niye korkuyorsun annem? Korkma.
Ver birazcık Yavuz Emre kullansın.
Bak cici yapalım mı Yavuz Emre?
Hadi kullanalım mı? Hadi.
Ben de robot, robotla oynayacağım.
Hadi cici yap anneciğim. Çok korkuyor, yüzünü ekşitmiş bakın. Ben diyor bu arabadan korkuyorum diyor. Bak anneciğim gel cici. Bak Yavuz Emre cici. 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 Ah cici yap annem. Hadi dokun bir kere. Hiç korkmayacaksın.
Bak burada adamı da var.
Dokun bir kere.
Cici yap annem.
Bak. Burada küçük adam da var.
Ay.
Batman de var. Küçük Batman.
Bak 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 bak.
Küçük Batman var burada bak.
Bak. Bak Cici.
Bak Batman'i koyalım buraya.
Al. Cici annem.
Kim geldi?
Aa, bir tane daha robot geldi.
Japonya'dan arkadaşım geldi.
Bizim Japon arkadaş gelmiş bakın. <laughs> Japon arkadaş. Ho ho, nereye gidiyorsun?
Bize yemek yapar mısın arkadaş?
<laughs> Acıktınız mı?
Yavuz Emre acıkmış.
Size ne yapayım?
Türk kahvesi, Türk kahvesi yap.
Size size sushi yapabilirim mesela. Sushi yemek isteyenler benimle gelsin. Arkamdan gelin. Hadi gelin. Bakın böyle gidiyorum işte.
Aha. Yavuz Emre görüyor musun ya?
<laughs> Yavuz Emre ona elleyebilir mi acaba? Korkuyor mu ondan?
Yok, ona korkmuyor.
Aa, ondan korkmadı.
O beyaz çünkü.
Dur ben onu elleyeyim bir kere dedi ama yine kaçmaya çalışıyor. <laughs> Seni gidi yaramaz Yavuz Emre. Bak bak onu görünce korkacak yine. Korkma annem.
Şaşırıyor. Bir ona bakıyor, bir ona bakıyor.
Robotu mu daha çok sevdin Yavuz Emre? Yoksa Japon robotu mu? <laughs> Batman'i mi? Japon robotu mu sevdin?
Ya benim boyumca oldu diyor. Bu şu anda kaçıyor bak.
Ah nasıl kaçıyor?
<laughs> Boyunca olunca kaçıyor.
Korktu, gene korktu. <laughs> Annem niye korkuyorsun?
Aa, arkadaşlar burada, burada bir şey buldum.
Ne var? Ne varmış annem orada?
O buraya bir şey takılıyor.
Aa, konuşuyor konuşuyor.
Konuşuyor.
Baksana konuşuyor Fatih Selim.
Ver bakalım. Ver.
Merhaba dedi galiba.
Ver.
Bak bakalım. Ne diyor?
Buradan ses kaydı da yapabiliyor bu da.
He, bunu keşfetmemiz lazım. Bunun için biraz zamana
Evet.
Bakın böyle de bir robotumuz var.
ihtiyacımız var. Evet, böyle de bir robotumuz var. Araba oluyor.
Arkadaşım merhaba. Arkadaşım merhaba.
Transformers. Bakalım söyleyecek mi? Aa, çok güzel.
Arkadaşım merhaba. Arkadaşım merhaba.
Olmadı. Ne diyorsun diyor. Ben seni duyamıyorum diyor. Seni anlayamıyorum diyor. Biz bunları keşfedelim arkadaşlar. Ondan sonra sizinle de paylaşalım, olur mu? Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşım merhaba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın. Bay bay.